Ee, Fahri Başkan, özellikle son dönemde kooperatif olarak bazı çalışmalara imza attınız. Bu çalışmalarda bugüne kadar ne kadar toplamda kredi verdiniz e, esnaflara? Bu konuyu ilk başta bir sorarak başlayalım.
yedi Nisan'da göreve geldiğimizden bugüne kadar yaklaşık iki aylık süreç içerisinde dört trilyon, yani eski parayla dört trilyon, yeni parayla dört milyonu aşkın kredi kullandırdık. Hala da kullandırmaya devam ediyoruz. Ee, ve hatta şimdi şu ana kadar Niğde'de Esnaf Kefalet Kooperatif aracılığıyla hiç kullanılmayan, kullandırılmayan iki bin on birde çıkmış bir e, kredi sistemi var. Nedir bu? İşte özellikle şoför esnafımıza, taşımacı esnafımıza iki yüz elli bin T L'ye kadar aldıkları sıfır aracın fatura bedelinin tamamını, bir ile beş yaş arasındaki araçlarımızın da kasko bedelinin yüzde yetmiş beşini, yetmişini ödeyebiliyoruz. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bizim esas ana hedefimiz, özellikle şu ana kadar e, Nevşehir'den, galericilerden gidip e, araba alan e, şoför esnaflarımızın, araç alan esnaflarımızın artık e, esnaf kefalet aracılığıyla e, şu anda Türkiye'deki en düşük faiz oranıyla kredi kullandırıyoruz. Türkiye genelindeki esnaf ve sanatkar kredi kefalet kooperatifleri bunu kullandırıyor. Dolayısıyla bunun önünü açtık. Önümüzdeki süreçte e, hem banka müdürümüzle görüştük, hem genel merkezimizle görüştük. E, Hem de biz kooperatif yönetim kurulu olarak bu kararı aldık ve e, ticari araç, kamyon, minibüs, otobüs, çekici, kurtarıcı gibi e, araç kısmında iki yüz elli bin T L'ye kadar e, limit koyduk. Ve bunda sıfır olan araçların fatura bedelinin tamamını ödüyoruz. Bunun yanında söylediğim gibi bir ile beş yaş arasındaki araçlarında yüzde yetmiş civarındaki kasko bedelinin yüzde yetmişini ödüyoruz. Yine bunun yanında iş yeri almak isteyen, dükkan almak isteyen, iş yerine makine tesisat, teknolojik olarak kendini geliştirmek isteyen sanatkarlarımızın, esnafımızın da alacakları makinalarda da yine yüzde elli, iki yüz elli bin T L'ye kredi veriyoruz. Ve bu verdiğimiz kredileri beş yıl, yani altmış ay vade içerisinde üç aylık ve altışar aylık taksitler halinde ödemelerini sağlıyoruz. Dolayısıyla işin özünde baktığınız zaman kısaca şunu söylüyoruz. Şu anda Türkiye'de esnaf ve sanatkarlar Kredi Kefalet Kooperatifi ile verilen e, kredilerden daha düşük faizli bir kredi söz konusu değil.
En avantajlı kredi diyebiliriz.
Heh, dolayısıyla e, günümüzdeki esnaf ve sanatkarımızın bu içindeki sıkıntıdan kurtulabilmesi için, işini büyütebilmesi için ve geleceğini daha garanti altına bile alabilmesi için de bu çalışmayı yaptık. İnşallah e, bugüne kadar yaptığımız çalışmaların sonucunda bu neticeyi aldık ve bundan sonra da aynı şekilde e, bu talepte bulunan esnaf ve sanatkarımıza kredileri vereceğiz. Onlara her konuda yardımcı olmaya devam edeceğiz.
Esnafın nakit sıkıntısını bu durumda indirgediğimizi söyleyebilir miyiz Sayın Başkanım kooperatif olarak?
E tabii ki onun haricinde biliyorsunuz şu anda biz esnaf ve sanatkarımıza işletme kredisi olarak, yani eline nakit sermaye olarak da yetmiş bin T L'ye kadar kredi kullandırabiliyoruz. Bunlar bugünün şartlarına bir kişi esnaf ve sanatkar için e, azımsanacak bir para değil. Ticarette bu parayı kullanan arkadaşlarımızın mutlaka önünü açacaktır. Hedefimiz önümüzdeki süreçte inşallah e, bu bir yılı tamamladığımızda takip oranımızı istediğimiz seviyeye çektiğimizde, koyduğumuz hedefe çektiğimizde de bu yetmiş bin liranın yüz yirmi beş bin lira, minimum yüz bin lira civarında ol-, olacağını göreceğiz. E, bunun da gayreti içerisindeyiz.
Kredi geri dönüş oranı ne? Ya da takip oranı şu anda Sayın Başkan?
E, kredilerimizde tabii ki ay itibariyle şu anda e, dönüşlerimizde e, her zaman olduğu gibi bir yavaşlama söz konusu ama önümüzdeki günlerde özellikle sekizinci ve dokuzuncu aylarda e, harman olayımızın e, devreye girmesi, ondan sonraki aylarda da mahsullerin devreye girmesiyle sıkıntıların biraz daha düşeceğini görüyoruz. Sonuç itibariyle şu anda ödemelerimizde esnaf ve sanatkarımız e, periyotlar halinde ödemelerini en iyi şekilde ödemeye hala devam ediyorlar ve çalışıyorlar. Herhangi bir sıkıntı söz konusu değil.
Çok teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Evet.